Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk baldi videomuzu çekiyoruz şimdi. Arkadaşlar Baldi's Barges bu oyunumuzun ismi şimdi Aleyna aşkımı çağıracağım. Aleyna! Gel aşkım, oyuna girdik, seni bekliyorum hadi. Neden? Arkadaşlar seni bekliyor. İşte gelmiyor ya, neyse. Star diyelim. Bundan başlamak istiyorum. Hadi bakalım. Load and loading. Hadi bakalım. İşte bu arada her videomuzda bize bir kuruş veriyor. Cimri var, ne bir kuruş yetiyor sana ben sana. <laughs> Neyse arkadaşlar, siz bana çok alınmayın. Neyse şimdi ama arkadaşlar bilemezsek bizi kovalıyor hocam. Biz kaçmaya bir ara hazırlanmamız lazım. Neyse başlıyorum. Umarım doğru biliriz. Bir ara Aleyna'dan hesap makinesi açmıştım. O kadar zor. sekiz artı sekiz. on altı. bir artı bir. yedi artı beş. on iki. Şimdi bunu geçtik. Aleyna! Hesap makinesi lazım gel. Telefondan hesap makinesini açsana. Çünkü sonunda arkadaşlar diğer odada çok zor bir soru soruyor. Onu size göstereceğim. Aleyna! Hesap makinesi açman lazım. Gelsene bir kızım ya. Çok zor soracak şimdi bu halde. Ben biliyorum. Daha önce oynamıştım arkadaşlar. Hiç videosunu çekmemiştim. dört eksi beş. Değil mi? Evet, dört eksi beş. Burada. Arkadaşlar korkuyorum. Neyse arkadaşlar. Baldi'nin bana tokat atmaması için abone olun. Bakın işte buydu. Böyle bir şey diyeceğim. Şunu da bilemedik. Arkadaşlar ben korkuyorum. Tamam artık Baldi yok. Ama kanala abone olup like atarsanız Baldi oyunu devam edecek. Çok korkunç. Gerçekten. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Size kocaman öpüyorum. Bye.